uzun bir geçmişimiz var hiç yorulmadan en azından bir kere eğlenceli beşik ha biz varız ha biz maskeli balo Saygıya durup üstün bir gecede bir sır pay katlayıp sade bir kahveden keyifsiz bir detayın hükmüyle ha biz yokuz ha biz seferde ya bu kez ölenleri görmeliysek ya sen kuş olup gitmeliysen bir trenle Parka dolalım. Park bizi alır önce. Seyrimizden bir sabah kazanır. Eğri fakat daha çok eğrilmez bir şoförle. Sayısız rampaya katlanır ve güneşten daha zengin sofraya diz çökeriz. Ya sen kuş olup gitmeliysen bir trenle. Oysa sergimize kuşlar gelir uzanır.